Merhaba arkadaşlar, Güzel İstanbul şehrimizi inşa etmeye çalıştığımız serimizde yeni bölümde karşınızdayız. Avrupa yakasındayız. Bakırköy ilçesini inşa etmiştik. Ee, Bakırköy'ün merkezi ve Ataköy olarak. Oradan içeriye doğru ilerlemiştik. Merter taraflarını, Davutpaşa, oradan da Bayrampaşa'ya kadar olan Maltepe vesaire kısımlarını yapmıştık. Burada bir ana merkezimiz kalmıştı. Burada Yıldız Teknik Üniversitesi'nin bir yerleşkesi var. Bunu tamamlayacağız ve bunun yan taraflarında bulunan sanayi vesaire ticaret merkezi gibi binaları inşa ederek bölümümüze devam etmeye çalışacağız. Şimdi şöyle bir sanayi grubumuz vardı. Bundan bir grup şöyle kopyalayalım kendimize. Şöyle bir grup alabiliriz zannedersem. Benzerinden buraya da alalım. Çünkü burası rengarenk çatılı gözüküyor. Gerçekte rengarenk gözüküyorsa bizim de rengarenk yapmamızda bir sakınca olmaz. Muhtemelen gönyeyi tam ayarlayamadık ama şöyle devam edelim. Bu yapılan artık sanayi ve ticaret binaları bizim son dönemde yaşamış olduğumuz sanayi açığını kapatacaktır diye umuyoruz. Yanlış kopyaladık. Şunu bir silelim. Bunu da çevirirsek şöyle aynen burayı kapatır. Buradaki boş alanlara da şöyle bir benzinlik vari bir şeyler koyarak zannedersem kapatırız. Şu alana da bir kapatabilir miyiz acaba? Yeşil alan yapmak istemiyorum. Öyle bir Mercedes işareti gibi sanayimiz olsun. Şöyle bakalım başka yerleşim bölgesinde. Burada bir alan var. Burası sanki böyle sitelik bölge gibi duruyor ama bilmiyorum. Belki de Teknokent oradadır. Hiçbir fikrim yok. Bizim her zaman en büyük açığımız mesken olduğu için biz şöyle buraya bir güzel e, turuncu tuğla çatılı bir site yerleştirelim. Şöyle buraya bir tane de buraya bunasını kapatsın. Bu kenar taraflarda da sanki böyle bir park koysak iyi olacak gibi gözüküyor. Yeşil alana istinaden. Buraya da böyle bir park koyalım. Sonra kampüsün yerleşimine bakalım. Burada neler var? Burada bir kere bir tarihi e, üniversite binası var. Tarihi bina var. Onu yerleştireceğiz. Onu şuradaki özel binalar içerisinden bulabilir miyiz? Çünkü bunları kurduktan sonra bir daha tekrar kuramama sıkıntımız var biliyorsunuz. Evet, buradan erişmemiz biraz zor. Biz bunu nereye koyduk? Taksim'e koyduk. Taksim nerede? Kağıt neresi burası? Kağıthane.
Buralarda değil. Daha aşağılarda bir yerde olabilir. Taksim nerede? Taksim. Taksim ne yana düşer usta? Söyle. Heh, bura değil. Şu. Evet, bundan bir tane koymuşuz. Şimdi bunu biz üniversitemizin tarihi binası olarak şöyle kampüsün orta yerine koyalım. Sonra yanına normal üniversite binamız vardı. Bundan böyle bir, iki, üç, dört şeklinde beş tane koyalım. Hatta bolca üniversite binası olsun. Yüksek okula istinaden de lise binasından kuralım. Sonra yurt olarak şöyle bir yurt binamız vardı bizim. Bundan şöyle iki grup olarak şöyle bir, iki buraya bir alalım. Bunu bir düzeltip bundan yine şöyle bir gruba alalım. Şuraya da bir tane sanki olur. Dört tane grup oldu. Şu araya da bir şey daha koysak mıydı? Bir park, bahçe bir şeyler. Şuraya bir park koyalım. Bir tane de bu yurdun yanına koyalım. Bir tane de kampüsün içine koyalım. Otoparkta koymak lazım. Şöyle bir ikili grup. Bir tane de böyle karşısına koysak herhalde otopark yeterli olacak. Birazcık da yeşillendirmek lazım. Şu spor tesislerimizi koyalım. Ondan sonra bir top sahası, bir de spor tesisi hemen yanına koyalım. Çünkü burada bir top sahası var normalde. Bir tane daha şundan alsak ne olur? Evet, şimdi ağaçlandırabiliriz. Şuraya geleceğiz ağaçlara. Her yere diktiğimiz ağaç versiyonumuz bu. Bundan şöyle bir karışık bir şekilde yerleştirelim. Bu taraflara da birazcık yerleştirelim. Bayağı yol gibi oldu orası da. Şunların arasını sanki birazcık açmak gerekecek. Tamam. Şurayı da yapalım. Yeşillik olsun değil mi? Güzel bir kampüs olmuştur inşallah. Şu ağaçları şöyle birazcık bir itip çeksek yalnız onlar öyle bir çok sıralı dizili ağaç oldu. Birazcık onları birbirinden ayıralım. O binaya bağlıymış, olmadı. Tamam, yeterli. Biz e, bina bölgelerimizin inşasıyla devam edelim. Burada bolca çatı var. O zaman biz de buraya gelip bizim güzel binalarımızdan şöyle nereye kopyalamışız en son bulamadık. Neyse, önemli değil. Sıfırdan kurarız.
A ve B tipinden birer tane koyduk. Bunları şöyle birazcık yaklaştıralım. Bu Terazidere, Davutpaşa vesaire oraların ana binalarını kuralım. Buradan şöyle sanki bir yol geçirirsek birazcık daha bina koyarız. Çünkü burası kalabalık bir bölge. İki tane bina koyarak geçmek istemiyorum. Şu yolumuzu bir ayarlayalım. Her yere bağlantısı olsun. Bir gidiş bir geliş artı otoparklı yolumuzu da şöyle A bir olarak şöyle alalım. Bunu buraya bağlayalım. Bir tane de bundan bağlayalım. Hadi heh, oraya kadar çeksek yeter. Oradan düzeltiriz bir şekilde. Şunu azıcık kaydıracağız bunları da. Hatta sanki bunu dik çevirsek buraya daha mı çok bina koyarız bilemedim. Şöyle bir, iki, ah, sığmadı. Bunu da çevirsek. O zaman bunu da çevirmemiz lazım. Bunu da çevirelim. Yani yanına bir bina daha koyarız belki, değil mi? Şöyle, tamam. Şimdi buralar genelde mesken. Şuraya da yatay bir şekilde bir iki tane mi koyarız? Hatta bir, iki böyle koyalım. Direkt cadde tarafına tekrar geçelim. Burasını da şöyle bir, iki, üç şeklinde koyalım. Bu arayı kapatmak için bizim bir asetimiz vardı. Nerelerdeydi o çarşı? Heh. Çarşımızı da getirelim. Bu bölgeye de çarşı koyalım. Şöyle bir, iki tane çarşı koysak yeterli. Burayı da kapatalım. Bir tane daha sığmaz mıydı buraya? Sıkıştırarak bir tane daha koyalım. Kalabalık bölge diyoruz. E, ev koyamıyoruz tabi haliyle sıkıntı. Şimdi bu kampüs tarafına bir altyapı koymamışız. Altyapı işini bir çözelim kökünden. Bunu da böyle içeriden gelsek şöyle. Herhalde her yeri kapsar. Birazcık da bu kalan alanları ağaçlandıralım. Buralara da koyalım. Bol yeşillikli bir İstanbul'umuz olsun, değil mi? Şu arayı da kapatsak ya. Buraya yeşillik koysak koyamayız. Madem ki sanayi yaptık. Şunun arkasından bir bina daha koyalım. İnşallah yanmaz.
Şimdi bu bölgeye bir otobüs hattı verelim diyorduk. Bu bölge birazcık toplu ulaşım açısından zayıf kaldı. Yıldız Teknik Üniversitesi'nden başlayarak Bayrampaşa'nın içinden e, Topkapı, oradan da Kazlıçeşme'ye giden bir hattımız var. seksen dokuz C hattımız. Şöyle başlayalım. Ee, şöyle gelelim Terazidere'ye. Buradan böyle. Buradan yok, o taraftan değil, daha yukarıdan çıkacağız. Aynen böyle. Buradan Litros yolu tarafına gelelim. Heh, çok güzel. Merter'den Topkapı. Oradan aşağıya doğru sallayacağız tabii. Buradan nereye bağlayacağız? Yok, gelmişiz. İki durak. Buradan karşıya geçirmeye gerek yok. Buradan şöyle biz hattımızı tamamlayalım. Kazlıçeşme'ye kadar getirdik. Şimdi burası aktif, yoğun kullanılacak bir bölge mi bilemedim. Buradan otobüs geçirdik ama bir tane. En azından haritamız içerisinde kalması için kendi harita bölgemizden geçirmiş olduk. Buradan Bayrampaşa, oradan Davutpaşa tarafından oraya durağa gerek yok. Şöyle birleştirelim. Hattımızın adı seksen dokuz seksen beş C. Davutpaşa Yıldız Teknik Üniversitesi Kampüsü Kazlıçeşme sığmadı. Bir yerleri silelim şöyle. S'yi sildik, herhalde olur. Aracımızı vermedik. Aracımız şöyle bir e, B M C belde verelim. Araç olarak dört araç buraya şu an için yeterli. Evet. Aracımız başlasın. Şöyle bir haritayı çalıştıralım. Şimdi ne yapmış olduk? Şöyle bir hatlara bakalım. İlk onumuz ne alemde? Şöyle ilk on otobüse tekrar getirdiğimiz zaman birinci sırada her zamanki gibi yirmi sekiz ve yirmi sekiz T hatlarımız birbirine yakın bir şekilde duruyor. Onun peşinden Anadolu yakasından dört nolu Bostancı Kadıköy, peşinden doksan üç T Zeytinburnu, sonra kırk bir S T Kağıthane hattı geliyor. Daha sonra sekiz E ve on E yine Anadolu yakası hatları, peşinden Sarıyer bölgesinden yirmi dokuz Ş ve yirmi dokuz C hatları geliyor. Son olarak kırk dört B Kağıthane bölgesi ve yetmiş bir T Bakırköy'den Ataköy Taksim hattımız bizle beraber. Ee, Buradan şöyle baktığımız zaman bir değişikliğimiz daha vardı. Unutmadan onu da söyleyelim. Biz Marmaray'daki e, araçlarımızdan memnun değildik. Araçları bir daha tasarladık ve oyuna aktardık. Şöyle bizim artık on vagonlu yeni tasarım Marmaray tren modelimiz var. on vagonlu olarak bize hizmet veriyor. Kalabalık bölgeler için ideal bir çözüm yapmış olduk. Ne yapıyor? Bu da yine aynı şekilde Halkalı tarafından geliyor. Bakırköy tarafı, oradan Zeytinburnu derken Yenikapı ve Sirkeci'ye kadar gelip Anadolu yakasının metro ihtiyacını, sahil bölgesinin metro ihtiyacını karşılıyor. Anadolu yakasında da bu nasıl oluyor? Bu sefer Haydarpaşa'dan başlıyoruz. Ee, oradan Kadıköy, sonra şöyle Söğütlü Çeşme, buradan köprüden geçiyor. Fenerbahçe Stadı'nın yanından güzelce içerilere doğru önce Göztepe, sonra Erenköy, Bostancı derken Maltepe'ye ve harita ilerlettiğimiz Kartal'a kadar sahilden bize eşlik ediyor. Pendik'te son durak olacak şeklinde yaptık. Evet, bu bölümü burada sonlandıralım arkadaşlar. Sonraki bölümde bu Bayrampaşa tarafına geçeceğiz. Özellikle otogarı inşa edeceğiz. Otogardan içeriye doğru olan e, U bir, M bir metro hattımızı inşa ederek bu bölgenin ulaşım işini çözeceğiz. Bayrampaşa'nın merkezinde bitireceğiz. Böylelikle de gayet verimli bir iş olacak. Şöyle baktığımız zaman E beşte yoğun bir şehirler arası otobüs trafiği gözüküyor. doksanlı yılların araçları üzerine inşa ettiğimiz için şu an tabii ki bollukla dört yüz üç model şehirler arası otobüsümüz çok gözüküyor. Evet, hepsi vızır vızır gidiyorlar. Bunların hepsi Ali Beyköy otogarına gidiyor muhtemelen. Buradan Harem otogarına gidecek e, otobüs olacağını zannetmiyorum. Bunların hepsi şimdilik Bayrampaşa otogarımızı açamadığımız için e, Ali Beyköy Cep otogarına gidiyorlar gibi gözüküyor. Bu bölgeyi bir sonraki bölümde tamamlayınca artık o tarafında otobüs hatlarını veririz. Burası toplu ulaşım olarak birazcık zayıf kalmasını istiyoruz. Burası kalabalık bir bölge. Şu yol birazcık gözümüze battı. Bunu birazcık düzeltsek sanki fena olmayacak. Orası Bayrampaşa'nın merkezi çünkü. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.